Hocam, diş taşı oluştuğunda nelerle karşılaşırız?
Diş taşlarının oluştuğunu gösteren ilk belirti diş eti kanamasıdır. Diş taşları diş etlerindeki kanamanın dışında ağız kokusuna neden olabiliyor arkadaşlar. Eğer bu diş taşları temizlenmez, ağızda bırakılmaya devam edilecek olursa diş eti çekilmesine ve dişin kaybına neden olabilmektedir. Bunun dışında da sindirim sistemi bir bütün olarak ele aldığımız zaman sindirimin ilk yapılmaya başladığı bölge olarak ağızda bakteri miktarının çok ciddi olarak artmış olmasının genel sağlık üzerinde etkileri tartışılmaz. Yani kısacası arkadaşlar, diş eti kanamasıyla kendini göstermeye başlayan diş taşları ağzımızda olan bakteriler olduklarından dolayı, bakteri varlığını işaret ettiğinden dolayı muhakkak ama muhakkak temizlenmesi gereken e, yapılardır. Genel sağlıkla ilgili diş taşlarının oluşturduğu birçok problem var. Bunlardan en başlıcası immün sistemimiz üzerine, bağışıklık sistemimiz üzerine kronik bir stres oluşturmaktadır arkadaşlar ve bu da genel sağlığımıza zarar verebilmektedir. Sindirim sistemini bir bütün olarak ele aldığımız zaman bu sindirimin başladığı yerin bakteri miktarı açısından çok fazla, çok zengin olması, buradaki bakteri popülasyonun çok fazla olması sindirim sisteminin bütün tamamını etkilemekte. Genel sağlığımızı etkileyebilmektedir.